Ve Bornova'da akşamın açılış maçından galibiyetle ayrılan ekip F C Ottoman takımı oldu. Maçın iki önemli ismiyle beraberiz. Öncelikle Fatih, e, nasıl bir maçtı? Çok önemli sizin için. Playoff iddiasını sürdürdüğünüz bir maçtı.
Evet, gerçekten çok önemliydi. Çok zor bir maçtı. Eh, başta çok zorlandık. Gol olmadı ilk yarı. Johannesburg takımı zaten kendini ispatlamış bir takım. Bugüne kadar çok kez karşılaştık. Çok da güzel abiler. Bizim puana ihtiyacımız vardı mutlaka. Kazanmamız gerekiyordu. Başka bir şansımız yoktu ya kazanmamız gerekiyordu. Beraberlik bile yetmiyordu. Kazandık, mutluyuz. Murat hocamı getirdik misafir olarak eski takımından. Onun sayesinde çok güzeldi bugün o da. Harika oynadı. Arkadaşlarımızın sayesinde dört puan aldık. İnşallah Cuma son maçımızı oynayıp playoff'a merhaba diyeceğiz. Çok teşekkür ederiz.
Evet, tebrik ediyoruz tekrardan.
Evet. Yani ben uzun zamandan beri e, takımda oynayamıyordum işte. Başka e, takımlarda oynadık falan. Bu akşam iyi oldu. Yani playoff noktası üç seneden beri zaten e, oynuyoruz bu ligde. Ya bu sene e, hak ettik gerçekten. Yani daha önce direkten döndük bir iki defa. E, işte adamlarımız sakatlandı falan, böyle bazı sıkıntılar oldu. Ama bugün zaten takım çok iyiydi. Yani ben sadece defansa geleni vurdum. Yani çok da fazla <laughs> bir şey yapmadım. Yani arkadaşlar sağ olsun çok daha iyi oynadılar yani. Ama takım çok iyi. Yani biz bu ligde herhalde bayağı zorlarız. Yani bayağı iyi yerlere geleceğiz. Tahminim bu şekilde. Yani arkadaşlar çok iyi zaten. Hepimiz iyi oynadık yani bu akşam. Yani iyi mücadele. Karşı taraf da çok iyi zaten. Johannesburg yani biliyoruz onları. Daha önce onlarla karşılaştık Fatih'in dediği gibi. Onlar da iyi takım. Ee, bu akşam bir de iyi gol olmadı yani bir yarım saat kadar falan bayağı bir yorucu oldu yani.
Bayağı etkiliydi.
Bayağı etkilendik, yorulduk yani. Ama güzel maçtı. Arkadaşları tebrik ediyoruz ya. Herkes iyiydi genel anlamda. Temiz maç oldu. Efendim maç oldu. Hiçbir problem çıkmadı yani.
Evet, tebrik ediyoruz biz de. Playoff yolunda başarılar. İyi akşamlar.
Sağ olun. İyi akşamlar.
Evet, eyvallah.